Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryumların dip çekimi yaptım. Dip çekimi 20 litre bir dip çekimi yaptım arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Tekrar su ekliyorum. Ayrıca yavru tankında da bir dip çekimi yaptım. Bayağı bir dip çekimi oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Dip çekimi yaptığım videoyu size anlatmıştım. Bu videoda dip çekimi yaptıktan sonra akvaryuma nasıl su eklemeliyiz? Söylediğim size arkadaşlar. Ben akvaryuma hava motoru borusuyla suyu ekliyorum. Suyu çekerken dip çekim hortumuyla çekiyorum. Evet, büyük bir şekilde, hızlı bir şekilde çekiyorum ama akvaryuma suyu eklerken gördüğümüz şekilde bu şekilde ekliyorum. Bu hava motoru hortumunu şöyle arkadaşlar göstereyim size. Odamda bulunan dolabın üstüne bir uzun süre beklettiğim bir haftalık su var arkadaşlar. Bu suyu tepe bir yere koyuyorum. Tepe bir yere koyduktan sonra içine hava motoru borusunu yerleştiriyorum. Sonra ucuna da lastikle böyle bağlıyorum. Daha sonra akvaryum tarafındaki olan yerinden de hava çekiyorum arkadaşlar. Ondan sonra su gelmeye başlıyor. Bu şekilde bağlamanın en büyük yapmamın nedeni, akvaryumu suyu hızlı boşaltırsak arkadaşlar, akvaryum ısı derecesiyle hızlı bir şekilde oynamış oluyoruz. Bu da akvaryumumuzdaki balıklar için hiç iyi bir şey değil. Beyaz benek hastalığı, başka türlü hastalıklar çıkabiliyor meydana. Ondan dolayı da arkadaşlar suyu yavaş eklemeliyiz. Hani bu şekilde suyu doldurmam, 20 litre suyu doldurmam bazen bir saatten fazla sürüyor. Ama sağlıklı oluyor. Hiç yoktan suyun derecesi en fazla bir derece oynuyor ya da 1,5 derece oynuyor. Akvaryum ısısı sabitlenmiş oluyor. Aynı şekilde su eklerken yavru tankında da bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu şekilde yapmadığım zaman balıklarda zararlarını gördüm. Ve balık kayıpları, işte akvaryum düzeni bozulma, hızlı su ekleyeyim bir an önce bitsin mantığıyla yaptığım hareketlerde hep zarara uğradım. En makbulü bu şekil suyun yavaşça akması arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.